Cenab-ı Hakk'ın nazargahı, meleklerin ziyaretgahı, Müslümanların kıblegahı, Mekke-i Mükerreme. Ey Mekke! Vallahi sen şüphesiz ki Allah'ın yarattığı yerlerin en hayırlısı ve Allah'a en sevgili olanısın.
Sevgili kardeşlerim, Arafat haccın en önemli bir rüknüdür, bölümüdür. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hac Arafat'tır buyuruyor. Haccın üç tane önemli farzından birisi Arafat'ta Arefe günü vakfe yapmaktır. Nedir? Konum olarak, mekan olarak ve zaman olarak hemen Mekke-i Mükerreme, Kabe'nin 25 kilometre ötesinde bir mekanın adıdır. Adem Aleyhisselam'ın dünya sürgünü başladığında Havva annemizle ayrı ayrı mekanlarda ve bir duaları, münacatları vardı. Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Rabbimiz, biz kendimize, nefislerimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamazsan, affetmezsen husrana erer, yok olur gideriz diye uzun duaları oldu. Ve Arafat, Arefe, yani hacılarımızın buluştuğu o mübarek gün, o mübarek mekan, Cebelür Rahme buluşma zamanı oldu. Bizim için önemi nedir? Allah Resulü'nün buyurduğu gibi hac Arafat'tır. Arafat aslında insanın kendini bilmesi, marifettir, marifetullah'tır. Kendine gelmesi, Arefe günü Arafat'ta buluşan bütün hacılarımızın bir ömrün murakabesini yapması, nereden geldik, niçin geldik, nereye gideceğiz? Arafat'taki Arefe ve bizim orada yaptığımız vakfe o kadar önemlidir ki bu aslında bizim duruşumuzu belli ediyor. Biz hakkın yanında, hakikatin yanında, doğrunun yanında yer aldığımızı. O bir anlık vakfe duruşu o kadar önemlidir ki ondan önceki ömrümüzde bilerek veya bilmeyerek yapmış olduğumuz bütün günahlarımızın affına vesile olacaktır. İşte hacılarımız Arefe günü Arafat'ta bir araya geldiklerinde bir ömrün muhasebesini, adeta mahşerin provasını, çünkü dünyada Cenab-ı Allah her birimize iman ile göçmeyi nasip eylesin. Buradan giderken sadece yanımızda alıp götüreceğimiz bir kefen vardır. İşte o kefenin hacdaki ihram ile beraber bir provasını yaparız ve dünyadaki makam, mevki, zenginlik ve benzeri bütün ünvanlar her bireri orada biter. İhramla beraber orada buluşan müminler mahşerin o anını yaşarlar ve bir ömrü gözden geçirirler. Ömrün gerisindeki yapılan bütün hatalar gözden geçtikten sonra kalan ömrün geriden daha bereketli, daha samimi, daha ihlaslı bir şekilde geçirilebilmesi için adeta Arefe günü Arafat'ta hacılar klasik ifadeyle, modern ifadeyle klasikte tövbe ederken modernde hayatlarına bir format atmış olurlar. Bundan sonraki format Allah'a vermiş oldukları söz, Resulullah'ın sünnet-i seniyesine bağlılık, yüce kitabımız Kur'an'ın ortaya koymuş olduğu hayat tarzı bundan sonraki hayatımızda yol rehberimiz olacaktır. Evet, biz beşeriz, hatalarımız var. Hazreti Adem babamız nasıl ki Cebelür Rahme'de Havva annemizle beraber buluştu, beraber hata yaptılar, cennetten dünyaya beraber geldiler ama beraber tevbe edip beraber bağışlandılar ve bundan sonraki dünya hayatını beraber planladılar. Allah'ın affına, Arafat'ın, Arefe'nin bereketine de beraber nail oldular. İnşallah haccı böyle yaşayıp bu duygularla o zamanlara kavuşup o aşk ile beraatini, kurtuluşunu Arafat vakfesiyle beraber cennetin inşallah müjdesini alabilmeyi Allah hepimize nasip eylesin.
Müzdelife, harem sınırları içerisinde Arafat'la Mina arasında kalan bir bölgenin adıdır. Müzdelife kelimesi yaklaşmak, yaklaştırmak anlamına gelen bir kökten türemiştir. Burası Hz. Adem Aleyhisselam ile Hz. Havva validemizin buluştuğu, insanların toplanıp bir araya geldikleri, hac mevsiminde hacıların akşam ve yatsı namazlarını yatsı vakti girdikten sonra iki namaz için tek bir ezan ve iki kâmet getirerek birleştirip burada kılındığı için toplanma, bir araya gelme anlamında cem diye de adlandırılmıştır. Günümüzde sınırları işaret levhalarıyla da belirlenmiştir. Kur'an-ı Kerim'de geçen Meş'ar-i Haram da Müzdelife'nin ta kendisidir. Meş'ar-i Haram, Müzdelife'nin sonunda Uzah tepesinin civarına verilen isimdir aynı zamanda. Bu yer saygın olması ve burada haccın şiarlarından olan gecelemek, vakfe yapmak ve namaz kılıp dua etmek gibi ibadetler yapıldığından Meş'ar-i Haram diye isimlendirilmiştir.
Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Leyse aleykum cunahun en tebtegu fadlen min rabbikum. Fe izâ efadtum min arafatin fezkurullâhe indel meş'aril haram. Vezkuruhu kemâ hedâkum ve in kuntum min qablihi lemined-dâllîn. Thumma efîdû min haythu efâdan nâsu vestağfirullâh. İnnallâhe gafûrur rahîm. Sadakallahul azim. Hac mevsiminde ticaret yaparak Rabbinizin lütuf ve keremini istemekte size bir günah yoktur. Arafat'tan ayrılıp sel gibi Müzdelife'ye akın ettiğinizde Meş'ari Haram'da Allah'ı zikredin. Onu size gösterdiği gibi zikredin. Doğrusu siz onun yol göstermesinden önce yolunu şaşırmış olanlardandınız. Sonra insanların akın ettiği yerden siz de akın edin ve Allah'tan bağışlanma dileyin. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada sabaha kadar kalıp dua etmiştir. Müzdelife'de vakfe, haccın rükünlerinden biridir. Hac mevsiminde Arafat'ta vakfe güneş battıktan sonra biter. Bunun peşinden Müzdelife'ye gelinir. Müzdelife'nin her yerinde vakfe yapılabilir. Ancak eftal olan Uzah tepesinin yanında vakfe yapmaktır. İmkan bulabilen kimse vakfesini Uzah tepesinin üzerine çıkarak yapar ve Allah Teala'yı zikreder, duada bulunur ve bunu içtenlikle yapmaya gayret gösterir.
Mina, Müzdelife ile Mekke arasında yer alan bölgenin adıdır. Ve Mekke'yi işgal etmek üzere gelen Ebrehe'nin ordularının helaka uğradığı mekanın adıdır. Hac ibadetinde önemli eylemleri gerçekleştirdiğimiz bir yerdir Mina. Mekke-i Mükerreme'ye vardığı andan itibaren yaptığı tavafla kalbini onaran, içtiği zemzemle midesini temizleyen, Arafat'ta marifete erişen, Müzdelife'de şuur ve bilincini tazeleyen Müslümanın arzusunu, isteğini, aşkını yenilediği yerdir Mina. Mina aşırı arzu, istek demektir ve insanoğlunun arzu ve isteklerinden önemli imtihanlardan geçtiği mekanın adıdır Mina. Hz. İbrahim Aleyhisselam Uzun yıllar sonra evlat sahibi olmuş, rüyasında evladı kendisinden kurban olarak istenmiş, evladına bu durumu iletmiş, evladının da teslimiyeti neticesinde evladıyla beraber onu kurban etmek üzere Mina'ya doğru yola çıkmıştır. Ve o esnada onları yoldan çevirmek üzere şeytan onlara görünmüş ve bir rivayete göre Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Hacer validemiz de, bir rivayete göre Hazreti İsmail Aleyhisselam da onlara katılarak şeytanı taşlamışlardır. Peygamber Efendimiz de haccını yaparken Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın bu uygulamasını yerine getirmiş ve dolayısıyla hac eden insanlar Hazreti İbrahim'in o fiilini, Peygamberimizin bu sünnetini Mina bölgesinde gerçekleştirmekte, şeytanı taşlamaktadırlar. Tabi atılan, toplanılan fiziki taşlar değildir aslında. Günahlar, kötü duygular ve yanlışlardır. Ve yine Mina, kurbanlarımızın hac yapan, hac ve ümresini aynı yıl tamamlayan insanların kurbanlarının kesildiği mekandır. Orada boğazlanan hayvanlar değil, insanın nefsidir, kötü duygularıdır, bu olmalıdır. Ve yine Mina, İslam tarihinde önemli bir yeri olan Akabe biatlarının gerçekleştiği mekanın adıdır. Dolayısıyla Mina'ya giden herkes bu vesileyle kendi biatını da gözden geçirip kendisini mutlaka sorgulamalıdır. Ve gönlündeki arzu ve isteklerini gözden geçirerek Mina'dan dönmeli ve yepyeni arzu ve isteklerini gözden geçirerek, aşkını tazeleyerek, Cenab-ı Allah'a bağlılığını tazeleyerek o mekanlardan ayrılmalıdır.
Bir Ramazan gecesi Peygamber aleyhissalatü vesselam son yıllarda alışkanlık haline getirdiği veçile yine Nur Dağı'nda, yine Hira mağarasında, yine gönlü bir beklenti içerisinde ve bir ses duyuluyor. İkra, oku, oku. Büyük bir şaşkınlık iki cihan serveri Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'da daha önce görmediği muhteşem bir varlıkla karşı karşıya korkuyor ve o varlık kendisini sıkıyor. Oku diye emretmeye devam ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ben okuma bilmem deyince 23 sene sürecek olan cümleler başlayıveriyor. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku.
Adını anmadan okuma Rabbinin, Rabbinin her şeyi yaratan olduğunu, yaşatan olduğunu, yöneten olduğunu, can veren olduğunu, hayat veren olduğunu aklından çıkarmadan oku. Okudukların seni ona götürsün. Bildiklerin seni Rabbine götürsün. Daha güzel bir kul olasın. Onun razı ve memnun olduğu bir hayat yaşayasın diye okumaya devam et. Kıymetli kardeşlerim, Hira ve Cebel-i Nur'dan çıkarmamız gereken her şeyden önce bizi Rabbimize götürecek bilgileri okumamız gerektiğidir. Önce onun kitabını okuyacağız. Sonra kainatı okuyacağız. Her gördüğümüzde, her duyduğumuzda ona işaret eden bir delil olduğunu bilerek onu bulacağız ve ona kulluk edeceğiz.
Peygamber Efendimiz ve arkadaşlarına Mekke'de yapılan zulüm ve baskılar artmaya başlamış. Akabe biatlarıyla Müslümanlara Medine'den davet gelince Müslümanlar bölük bölük heyet heyet Medine'ye hicret etmeye koyulmuşlardır. Mekke'de çok az sayıda Müslüman kalmıştır. Mekkeli müşrikler Peygamber Efendimiz'i öldürme kararı almışlar. Onların bu kararı ve planı vahiy yoluyla Peygamberimize iletilmiştir. Bunun üzerine Peygamberimiz kendisine verilen ilahi müsaadeyle hicret planlamasına başlamış. Kendisine yol arkadaşı olarak Hazreti Ebubekir'i seçmiş, bineklerini ayarlamış ve evine gelmiştir. Evine geldikten sonra Mekke'nin farklı kabilelerinden gençler Peygamberimizin evinin etrafını sarmışlar. Evin içerisinde o esnada Hazreti Ali de bulunduğu için Peygamberimiz kendisine öğretildiği üzere Yasin suresinin ilk sayfasında yer alan ayetleri okuyarak kapıda bulunan insanların arasından onlara görünmeyerek çıkarak yol arkadaşı olan Hazreti Ebubekir'le buluşmuş ve beraberce hicret yolculuklarına başlamışlardır. Peygamber Efendimiz hicret yolculuğunda direkt Medine'ye doğru değil, ters istikamete doğru yol almış ve Mekke-i Mükerreme'nin 5 kilometre kadar güneyinde yer alan Sevr Dağı'nın tepesinde, üstünde iki kaya parçasının, üç kaya parçasının oluşturmuş olduğu bir mağara konumundaki yere sığınmıştır. Peygamberimizi evinde bulamayan insanlar ardından Peygamber Efendimiz'i aramaya başlamışlar.
Onu öldürme planları, öldürüp getiren insanlara büyük mükafatlar ortaya koymuşlardır. Bütün bunların gerçekleştiği esnada Peygamber Efendimiz'e Mekke-i Mükerreme'den haber getiren, görevlendirdiği insanlar yer almış. Peygamberimiz ve Hazreti Ebubekir'in bineklerinin izlerini silmek üzere bir sürü ayarlanmış. Bütün bunlar Peygamberimizin bu planlı ve programlı yolculuğunun bir parçası olarak işlemiştir. Peygamberimiz arkadaşıyla beraber mağarada bulunurlarken Peygamberimizi arayan müşrikler mağaranın önüne kadar gelmişler. Onların yaklaştığını duyan ve işiten Hazreti Ebubekir Efendimiz korku ve endişeye kapılmış. Bu esnada Peygamberimize inen sekinetle ve vahiy ile Peygamberimiz Tevbe suresinde bildirildiği üzere ona "La tahsen innallâhe ma'na", korkma, Allah bizimle beraberdir diyerek onu da teskin edip yatıştırmıştır. Mağaranın önüne kadar gelen müşrikler mağaranın önünde bir örümcek ağı görmeleri üzerine oradan ayrılıp gitmişler. Peygamberimiz ve arkadaşının 3 günlük oradaki istirahatinin ardından oradan ayrılarak Medine yolculuğu başlamış ve Medine'ye varmışlardır. Peygamberimizin bu hicret yolculuğundan, Sevr'de bulunduğu süreden çıkaracağımız dersler vardır. Her şeyden önce birincisi olarak şudur. Peygamberimiz bir yolculuğa çıkarken plan ve program yapmanın önemini bu yolculukla bize göstermiştir. İkincisi, Peygamberimizin bu tavrıyla doğru tevekkül anlayışını görmekteyiz. Peygamberimiz ben Allah'ın Resulüyüm, Medine'ye doğru giderim, Cenab-ı Allah beni korur dememiş. Tedbirini almış, ondan sonra Cenab-ı Allah'a sığınmış, tevekkülünü öyle yapmıştır. Ve yine dikkat etmemiz gereken bir başka husus da şudur. Peygamber Efendimiz yatağına Hazreti Ali Efendimiz'i bırakmıştır. Hazreti Ali Efendimiz kapıda kılıçlarıyla bekleyen müşriklere, müşrik gençlerin varlığına rağmen gözünü kırpmadan Peygamberimizin yatağına yatabilmiş ve iman ve teslimiyetini göstermiştir. Bugün bu vesileyle Sevr'i düşünen, konuşan herkesin şunu kendi nefsine sorması gerekir. Biz de Ali gibi gözümüzü kırpmadan Allah için, Allah Resulü için her şeyi feda etmeye hazır mıyız? Peygamberimiz Hazreti Ali Efendimiz yatağına bırakırken Mekkeli müşriklerin kendisine teslim ettiği emanetleri Hazreti Ali Efendimiz'e bırakmış ve sahiplerine iade etmesini istemiştir. Yani şu düşünce içerisine girmemiştir Peygamberimiz. Siz benim düşmanımsınız, beni öldürmek istiyor, planlar yapıyorsunuz. O zaman ben de bende bulunan mallarınıza el koyar giderim dememiş. Düşmanının kendinde bulunan emanetini bile iade ederek emanete sahip çıkmanın önemini bizlere göstermiştir. Bir diğer husus, Yol arkadaşlığının önemlidir. Peygamberimiz böyle anlamlı ve özel bir yolculukta yanına Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'i yol arkadaşı seçmiştir. Hazreti Ebu Bekir o esnaya kadar sıddıkiyetini ortaya koymuş olan bir insandır. Dolayısıyla peygamberin yolcusu olmak, ona yol arkadaşı olmak için hepimizin imanı Hazreti Ebu Bekir gibi sıddık derecesine ulaşmış olmalıdır. Yine Hazreti Ebu Bekir'den hareketle şunu da hatırlamalıyız elbette. Mekkeli müşrikler mağaranın önüne geldiğinde Hazreti Ebu Bekir kendisi için endişeye kapılmamış. Yanında bulunan peygamberimize gelir, zarar verirler diye endişesini ifade etmiştir. Dolayısıyla Hazreti Ebu Bekir'in tavrından, hicret yolculuğunda, yolculuk esnasındaki tavrından da peygamber sevgisinin nasıl olması gerektiğini anlıyor ve öğreniyoruz. Bir diğer husus da şudur. Peygamberimiz ve arkadaşını Cenab-ı Allah korumuştur. Hazreti Yusuf'u kuyuda, Hazreti İbrahim'i ateşte, Hazreti Yunus'u balığın karnında yalnız bırakmayan Cenab-ı Allah, Peygamberimizi de mağarada sahipsiz bırakmamış, koruyup muhafaza etmiştir. Bütün bunlardan anlıyor ve öğreniyoruz ki biz Allah rızası için hareket eder ve o düşünceyle yaşarsak Cenab-ı Allah'ın yardımı ve nusreti her daim bizlerle de beraber olacaktır. Peygamberimizin hayatındaki yaşanılan hadiseleri sadece tarihte yaşanmış bir olay olarak dinleyip, anlayıp, anlatıp geçmemeli. Oradan hayatımıza alacağımız dersleri alarak hayatımızı daha da anlamlandırmalıyız. Dolayısıyla her Müslüman için Sevr'in, Peygamberimizin hicret yolculuğunun ve onun altında yatan derin izlerin ders niteliğinde mesajları vardır. Alabilmek temennisiyle hepinize saygılar sunuyorum.
Değerli kardeşlerim, bugün Cennetü'l Mualla'yı konuşacağız. Mekke'nin en eski mezarlığı olan Cennetü'l Mualla, cahiliye döneminden bugüne kadar Mekke mezarlığı olarak kullanılmıştır. Harem-i Şerif'in yaklaşık 2 kilometre kuzeyinde, Cin Mescidi yakınında bulunan bu yer, İslam öncesinde ve ilk devir İslam tarihlerinde Hacun diye geçmektedir. Mekke'nin yukarı kesiminde bulunan bu yer zamanla Malat adıyla anılmaya başlanmış, mezarlık da Makberetül Malat adıyla meşhur olmuştur. Arapça kaynaklarda kelime bazen sonundaki ta harfi düşürülerek yazılmış, Türkçe eserlerde de bazen bu şekliyle mala, bazen de sonundaki elif harfi ya'ya dönüştürülerek yazılmıştır. Muhtemelen bundan dolayı Türkler kelimeyi mualla şeklinde okuya gelmişlerdir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke kabristanını göstererek bu kabristan ne güzeldir demesi, Hazreti Hatice'nin burada medfun bulunması, ayrıca Medine'deki Baki mezarlığının Türkler arasında Cennetül Baki olarak anılmasından dolayı Mekke'deki bu mezarlığa da Cennetü'l Mualla denilmiş olmalıdır. Bu kabristanda Hazreti Hatice'nin dışında Peygamber Efendimizin dedeleri Kusay ve Abdülmuttalip, amcası Ebu Talip, oğulları Kasım ve Abdullah ile Abdullah bin Zübeyir radıyallahu anh ve sahabe ve tabiinden birçokları da medfundur. Kanuni Sultan Süleyman 1543-1544 yıllarında Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın kabrinin üzerine yüksek kubbeli bir türbe yaptırmış, bir de türbedar görevlendirilmiştir. Günümüzde hala mezarlık olarak kullanılan Cennetül Mualla'da türbe ve mezar taşları kaldırılmış, mezar yerlerini belirlemek üzere taşlar konulmaktadır.